Arkadaşlar merhaba, ben Berkay Öztürk. Bugünkü videomda size WordPress'te plugin yani Türkçesiyle eklenti yüklemeyi anlatacağım. Hemen dersimize geçelim. İlk önce FTP'den plugin klasörüne geliyoruz. Daha sonra eklentimizi atıyoruz. Bunlar benim hemen hemen bütün sitelerimde kullandığım eklentilerdir. Hani ben arşiv yapıyorum diyebilirim. Eklentimiz yükleniyor. Evet arkadaşlar, eklentimiz yüklendi. Şimdi sitemize geçiş yapıp her zamanki gibi admin panelinden eklentiler kısmına geçiyoruz. Burada yüklediğimiz eklenti görünüyor. Hemen etkinleştir diyoruz. Ve arkadaşlar, plugin yüklemek bu kadar basit bir işlemdir. Plugin ayarları vesaire onlar artık plugin'in temin ettiğiniz yerden büyük ihtimal açıklamalı şekilde vardır. Orası size kalmış bir şey. Benim anlatacaklarım bu kadar. Sorularınız olursa cevaplamaya hazırım. Hepinize teşekkürler.